Şiddetsiz protesto mümkün müdür? Birçoğunuzun cevabı hayır olacaktır belki de. Ancak Martin Luther King bizlere şiddetsiz protesto yapılacağını ve hakların bu şekilde de alınacağını gösterdi. Bir dönem Amerika'nın kirli yüzünü ve bu yüzün değişmesi için hayatını hiçe sayan bir adamın hikayesini dinlemeye hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Martin'in ailesi nesiller boyu rahiplik yapmıştı. 15 Ocak 1929 yılında dünyaya gelen Martin de ileride bu mesleğin sahibi olacaktı. Martin'in doğduğu yıllarda Amerika'da ırkçılık had safhadaydı. Özellikle onun büyüdüğü Atlanta eyaletinde. Martin, dini sosyal değişimin güçlü bir tetikçisi olarak görmeye başladığı Atlanta eyaletindeki Morehouse Kolej'e gitti. Doktorasını Boston Üniversitesi Teoloji bölümünde tamamladı. Daha sonra Dexter Avenue Baptist Kilisesi'nde rahip olarak görevine başladı. 1953 yılında Coretta Scott ile evlendi. Tabi telaffuzda sıkıntı olabilir yabancı kelimeleri kullanırken. Artık siz mazur görün beni. King'in babası düğünü gelinin babasının evinde gerçekleştirdi. King ve Scott'un evliliklerinden 4 çocuğu oldu. Yolanda Daisy, Martin Luther, Dexter Scott ve Bernice Albertine. Tüm çocukları King'in yolundan giderek yurttaş haklarının savunucuları oldular. Coretta Scott 30 Ocak 2006 yılında öldü. 1950'li yıllarda siyahilerin durumu çok kötüydü. Yemek yedikleri yer ayrıydı. Her yere giremiyorlardı. Otobüs ve toplu taşıma araçlarında bile ayrımcılığa uğruyorlardı. Olayın fitilini ateşleyen dramatik bir olaydı. Siyahi olan Rosa Parks, kendisinden otobüse yer isteyen bir beyaza yer vermeyi reddetmişti. Polis ise Rosa Parks'ı tutuklamıştı. Bu olay üzerine siyahiler King önderliğinde toplanarak boykot ve gösteri düzenlemişlerdi. King'in protestolarında organize yeteneği ortaya çıkmıştı. Yapılan gösteriler meyvesini vermişti ve 1956 yılında Amerika Yargıtayı Alabama'da otobüslerdeki ırk ayrımı yasasını tamamen kaldırmıştı. King bu başarısından sonra durmadı. Hristiyan Liderlik Konferansı'nın kurucularından oldu ve Güney eyaletlerinde sivil haklar eylemlerini destekledi. King tüm bu eylemlerin öncülüğünü yaparken Gandhi'nin öğretilerinden yararlanıyordu. Daha doğrusu onun öğretilerinden etkilenmişti. 1959 yılında Hindistan'a gitmeye karar verdi. Bir zamanların ırkçı Amerika'sı hiç karşılaşmadığı birisiyle tanışmıştı. King, Atlanta eyaletinde Baptist Kilisesi'ne babasının yanına gitti ve burada papaz olarak göreve başladı. King'in eşsiz bir hitap yeteneği vardı ve bu yeteneği sonuna kadar kullanıyordu. 1960'lar boyunca farklı eyaletlerde şiddet içermeyen protestolarına devam etti. Ancak bu yıllarda tutuklanmıştı. Fakat hiçbir zaman vazgeçmedi. 1963 yılında tekrar tutuklandı ve yine vazgeçmedi. Cezaevinden bir mektup kaleme aldı ve sivil haklar hareketinin arkasındaki ahlaki temelleri ifade etti.
Hapisten çıktığında ilk işi bir hayalin olduğu konuşmayı yapmak oldu. Bu konuşma o kadar çok ilgi gördü ki Washington eyaletinde konuşmayı 200 binden fazla kişi dinledi. Tarihler 7 Mart 1965 yılını gösteriyordu. Bir grup siyahi oy kullanma hakkı için yürüyüş yapıyordu. Ancak polis ve siviller tarafından şiddete uğradılar. Tarihe bugün kanlı pazar olarak geçti. Gördükleri şiddetten dolayı King grubu daha uzun bir yürüyüş düzenlemeye yönlendirdi. Büyük uğraşlar, şiddete uğrama ve kan dökülme olaylarından sonra sonunda zafer gelmişti. Ancak zaferin bedeli ağır olmuştu. Özellikle Amerika'nın güney eyaletlerinde siyahiler ırkçılıktan dolayı çok zarar gördüler. 1964 yılında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Johnson istihdamda, kamu alanlarında ve hayatın diğer tüm alanlarında ayrımcılığı önleyen Sivil Haklar Kanunu imzaladı. King ise imza törenine katıldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı her ne kadar Sivil Haklar Kanunu imzalasa da siyahilere yönelik okuma yazma ve sınav gibi uygulamalar hala yasaktı. Bu sorunu çözmek için King mücadele etmeye devam etti ve sonunda 1965 yılında Başkan Johnson oy kullanma hakkı kanunu imzalamak zorunda kaldı. King ise barışçıl mücadelesinden dolayı Nobel Barış Ödülünü almaya hak kazandı. Tüm mücadelesine ve kazandığı zaferlere karşın kötülük durmuyordu ve bitmek bilmiyordu. 1968 yılı Mart ayında King, sağlık çalışanlarını desteklemek amacıyla Memphis'e gitti. Siyahi sağlık çalışanlarını temsil eden Lokal 1733, 12 Mart tarihinden bu yana grevdeydi. Daha iyi muamele ve daha yüksek ücretler için mücadele ediyorlar. Siyahilerin çalışma şartları gerçekten de çok kötüydü. Öyle ki siyahi işçiler kötü hava nedeniyle evlerine gönderildiklerinde ücret alamıyor ya da beyazlara göre daha az ücret alıyorlardı. Beyazlarda ise böyle bir durum yoktu. King, siyahi işçilerin haklarını savunmak adına bir konuşma yapmıştı. Konuşmadan sonra 4 Nisan günü öğleden sonra otelin balkonunda silahlı saldırıya uğradı. Tam da konuşma yaptığı sırada. Motel odasındaki arkadaşları silah sesini duyunca hemen koştular ve King'in boğazından vurulduğunu gördüler. Hemen hastaneye götürüldü, yoğun bakım alındı ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Suikast sonrası daha kötüydü. 60'tan fazla şehirde isyan çıktı. İsyanlardan 5 gün sonra ABD Başkanı ulusal yas ilan etti. Aynı gün King'in cenazesine 300 binden fazla kişi katıldı. King'in öldürülmesinden 2 ay sonra James Ray İngiltere'de havalimanında sahte pasaportla yakalandı. Ray kısa süre içinde ABD'ye iade edildi. King'in öldürülmesiyle suçlandı ve suçunu itiraf etti. Mahkeme Ray'i 99 yıl hapis cezasına çarptırdı. Asıl acı gerçek King'in otopsisi yapıldıktan sonra anlaşıldı. King öldüğünde 39 yaşındaydı. Ancak 60 yaşında bir insanın kalbine sahip olduğu anlaşıldı. Verdiği mücadele stresle dolu bir yaşamı da beraberinde getirmişti. Yani King normal bir insana göre 2,5 kat daha hızlı yaşlanmıştı. Ölümünden sonra da King mücadele etmeye devam etti. Nasıl mı? Fikirleriyle. Umut Vasiyeti adını verdiği makalesinde siyahi Amerikalıların amaçları uğruna mücadele etmeleri gerektiğini anlatıyordu. Makalesi milyonlarca siyahi Amerikalıya ilham kaynağı oldu.
King, fikirleriyle birçok siyahiye ilham kaynağı olmuştur. Felsefesinin altında Gandhi'nin Hindistan'daki İngiliz hakimiyetine son vermek için başvurduğu pasif eylem anlayışı yatıyordu. Nasıl ki Gandhi, Martin Luther King'e ilham kaynağı oldu, King de Polonya'da Sovyet işgalinden kurtulmak için oluşan dayanışma hareketine, Nelson Mandela'nın Güney Afrika'daki ırk ayrımı mücadelesine ilham kaynağı olmuştur. Atlanta'daki King Merkezi günümüzde bireyler için fırsatların arttığı, ırkçılıkla savaşılan ve her türlü ayrımcılığın sonlandırıldığı, özgür ve eşit bir dünya vizyonu için bir anıt niteliğindedir. Yalnızca siyahiler değil, beyaz Amerikalılar da King'in öğretilerinden çok şey öğrenmiştir. Stanford Üniversitesi'nde Martin Luther King Araştırma ve Eğitim Enstitüsü kurulmuş ve bu enstitüden birçok kişi yararlanmıştır. Hala da yararlanmaya devam etmektedir. Enstitü aynı zamanda Liberation girişimi ve Gandhi King topluluğu ile birlikte faaliyetlerine devam etmektedir. Martin'in fikirleri o kadar etkili olmuştur ki ABD'de Martin Luther King Günü Ulusal Hizmet Günü olarak kutlanmaktadır. Martin Luther King denilince bugün birçok kişinin aklına sadece kendine değil başkalarına da hizmet anlayışı gelmektedir. Bugün Martin Luther King sayesinde Amerika'da siyahi bir başkan seçilebilmiştir. Aynı şekilde Amerikan parlamentosunda siyahi senatörler görev yapabilmiştir. Hayatını bir fikir üzerine adayan ve yurttaşların hakkını savunan bir insanın tarihe geçmesi kadar doğal bir şey yoktur, değil mi? Peki bu konuda sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmına bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Ve bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.